Fark ettim.
Volkan, sana söylediklerimi düşündün mü?
Deniz, ben sana tekrar güvenemem.
Ben senin güvenini sarsacak bir şey yapmadım. Sadece bir anda ciddiyet beni korkuttu, o kadar. Yani işimi ihmal edecekmişim gibi geldi. İşimi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Biliyorum. Benden bile çok.
Yanılıyorsun. Biliyorsun kendi ayaklarım üzerinde durmak zorundayım. İşim o yüzden çok önemli. Sana da yük olmak istemedim. Ama sensiz kaldığımda anladım. Benim için artık senin dışında hiçbir şeyin anlamı yok. Şu an ne istersen yapmaya hazırım.